Siyaset, ticaret, tarikat şeytan üçgenidir. Bugün Türkiye'de siyaset, ticaret, tarikat şeytan üçgeni gibidir. Adıyaman'da mallarını bölüşemiyorlar. Baltayla, kazmayla, kürekle birbirini saldırıyorlar. bin dokuz yüz elli yılında Demokrat Parti gelmekle Nurcular Said Nursi hortladı. Sonra Nakşibendiler, sonra Süleymancılar. Hızlı geçiyorum ve bunlar din tüccarlarıdır. İslamiyet'in gerçek ruhuyla ilgileri yoktur. Ve sonuçta on iki Eylül'den sonra anayasada yapılan büyük değişikliklerle birlikte Fethullah denilen bir insan türedi. Bu insan A K P iktidarında devlete ortak oldu, koalisyon oldu, hatta iktidardan daha büyük ortak oldu. Ve bu, bu, bunlar Zekeriya Öz denilen bir savcı ile askeriyemizi, üniversitelerimizi, aydınlarımızı, Cumhuriyet Gazete'nin yazarlarını, balbayları, manis, hepsi İlhan Selçukları, hepsini yıkadı. beş altı yıl Silivri'de mücadele etti gece gündüz. Ve bugün Türkiye'de yeni bir Zekeriya Öz türemiştir. Korkmuyoruz. Korkuttunuz mu geçmişte? Korktuk mu? Cumhuriyet, Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyelerini alıyor. Bilim insanları içeri atılıyor. Yazarlar bir tweet attı diye içeri atılıyor. Direneceğiz arkadaşlar. Gökten ne bir kurtarıcı gelecek ne de Mustafa Kemal doğacak. Bunlar bizim ellerimizde. Mücadelemizi yükselteceğiz. Kim ayrılık, ayrılık yanlarını ortaya koyuyorsa bizden değildir. Birlik zamanıdır. Tüm e, siyasi partilerle birlikte bu iktidarı, tek adam rejimini düşürmediğimiz müddetçe bu olaylar gittikçe çoğalacaktır. Ama biz Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askeri demek bildiğimiz onbaşı çavuş değildir. Mustafa Kemal'in fani vücudu, et ve kemiği Anıtkabir'de yatıyor. Mustafa Kemal'in askeri demek kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'dir. yedi yüz seksen sekiz bin kilometre kare topraklarımızdır. Devrimleridir. Mustafa Kemal'in askeri olmak onbaşı çavuş teğmen değildir. Onun için gerçekten Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Ve son olarak söylüyorum ki kahrolsun faşizm. Kahrolsun.